Size göstereyim.
altmış T L'lik aldım.
Bir saniye arkadaşlar.
Yalan demedim sana üç ay, iki ayda öyle giden de en güzeldir baba.
Hmm, nerede bu? Nerede nerede?
Hatta bunlar gelene kadar.
Çizme şeyi. Heh, burada.
Aha yani tamam doğru doğru doğru.
Heh. Arkadaşlar bakın.
Beşler geldi. Ne bakıyorsun? Ya bunun zararı yok değil mi?
Şunu göstereyim TikTok'a.
Aha. Çıkar.
Arkadaşlar şuna geç.
Zararı yok. Daha öyle şey mi?
Boş ver şimdi bunları. Bakın arkadaşlar.
Ee, adı nedir?
Şurada yazıyor. Bakın. Dur bir saniye.
Bilmem bilmem şimdi ne bir dolar verdi sana. Dur bak ben senin diyor.
İşte ekranda görüyorsunuz. Beni takip ediyor bu kadar.
Dur bak yine bir şey istiyorsun.
Küçülmeyenler o kadar. Ve arkadaşlar görüyorsunuz şurada benim adım çıktı.
Ha, Muhammed Muhammed oğlunu sordu.
Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar bu burayı gönder istek gönderirler.
Rahatım Vallahi dedim haram. Borcu size verdi bize. Allah kahretsin sakın.
Bana ulaşabilirsiniz.
Dedim bu borcu size verdi.
Ekranda görüyorsunuz.
Ama dedim bir borcu size vallahi.
Yani bunlar hepsi bana istek gönderdi.
Al sen bize bakıyorsun. O da ne ki?
Ben de bunları her gün kabul ediyorum. Arkadaşlar hepinizi kabul edeceğim. Çünkü çok fazla olduğunuz için hepinizi kabul edemiyorum.
Vay vay.
Arkadaşlar bakın. Şu, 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 şu beyefendi bana ulaştı. Bak arkadaşlar. Ya çocuk atma çocuk dedi. Ben de niye, ne oldu ki dedi, boş boş şeyler atıyorsun. Niye lan? Dedim ona, oğlum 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 git baş, başkasına at, bana niye niye atıyorsun? İstediğimi atarım.
Ey oğlum.
Atamazsın. İstediğini atamazsın.
Wow.
Hayırdır sana? Sen kimsin?
Olsun ya.
Asıl asıl sen asıl asıl sana hayırdır. Kafana göre iste, istediğin bir şeyi atamazsın.
Kinki söylesene.
Ha ha ha. Komik bir şey mi var acaba? P U B G oynuyor musun? Evet. O zaman gel P U B G'ye. Bu da adi. Tüm V S V S mi? Evet geliyorum.
Evet.
Tarım, taram, taramalı M yirmi dört mi?
Ayad. Ayad.
Hadi geri o hadi gir oyuna.
Ya Ayad. Ne? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayır bak orada kinki sor ver ona ya hayatım. Belki sululardı.
Bir saniye arkadaşlar.